Yaz Beauty Time'dan herkese merhabalar. Bugün sizlere bu tatlı mı tatlı French ve minik nail artlı kalıcı ojeyi göstermek istiyorum. Hadi başlayalım. French ojenin püf noktası inceden kalına doğru gitmesidir. Yani ince başlayacaksınız. Danışanınız kalın istiyorsa ona göre kalınlaştıracaksınız. Çünkü kalın yaparsanız eğer en başından danışan değiştirmek isterse silmek zorunda kalırsınız. Ama inceyi kalınlaştırmak her zaman daha kolaydır zaten. French ojeyi yaparken elinizin titremediğine ve rahat olduğunuza emin olmanız gerekiyor. Çünkü işleme ne kadar rahat başlarsanız o kadar düzgün ve mükemmel French çizgileri oluşturacaksınız. Bırakın fırçanız tırnakların üstünden aksın. French ojede en önemli noktalardan birisi de French çizgilerinin birbirine eşit olmasıdır. Fark ettiyseniz videoda sürekli danışanımın tırnaklarına bakıp kontrol ediyorum. Buradaki amacım tamamen ojedeki eşitliği sağlamak. Çünkü biri farklı biri farklı olduğunda inanın o estetik görüntüye ulaşamıyorsunuz. Sokakta görüyorum French oje yaptıranları ve birini farklı birini farklı yapıyorlar. Yani gerçekten nasıl geziyorsunuz o ojelerle çok merak ediyorum. Danışanım bu çalışmanın adını dondurma koydu. Çünkü o çizdiğimiz minik hani nail art kısımları akmış dondurma görüntüsünün görseliymiş. Bana öyle söylemişti. O yüzden bu çalışmaya ben yaz meyvesi tadında dondurma gibisin demek istiyorum. Videoları sonradan seslendirirken çok eğleniyorum. Çünkü yaptığım nail art böyle güzel ve estetik görününce çok hoşuma gidiyor. Ve nasıl yaptığımı inanın ben de sizlerle birlikte izliyorum. Ufak tefek hatalarım oluyor olabilir. Lütfen bu gibi durumlarda sizi rahatsız ederse bu durum bana söyleyebilirsiniz. Bu arada siz bu videoyu izlerken ben de şu konulara birazcık değinmek istiyorum. Danışanım bana geldiğinde farklı bir merkezde yaptırmış olduğu kalıcı ojeleri vardı ve o kadar uzun süre kalmış ki tırnaklarında. Şu an eğer biz bu kalıcı ojeyi yapmasaydık kendi tırnakları kullanılamaz haldeydi. Kalıcı oje, protez tırnak ve benzeri işlemlerde lütfen maksimum üç hafta kadar kullanın. Ardından bakımını yaptırın. Çünkü daha uzun süreli kullanım evet iyi bir iştir, güzel yapılmıştır ama daha uzun süreli kullanım tırnak yüzeyinde ağırlık yaptığı için sizin kendi tırnaklarınıza zarar verir. Bu zaman içerisinde tırnak formunuz değişir ve oje işlemi veya protez tırnaklar çıkarıldığında kendi tırnaklarınız hasarlı olduğu için eğer komple çıkarttırmak isterseniz kullanamazsınız. Lütfen bu küçük detaya dikkat ve özen gösterin. Ojemiz bittiğine göre top kat sürüm işlemine geçebiliriz. Ojelerimiz her zaman parıl parıl parlasın diye top kat uygulaması yapıyoruz. Bu aşama kalıcı ojenin kalıcı olmasını sağlayan aşamalardan birisidir ve tırnak yüzeyine sürdüğümüz kalıcı ojenin hasar görmemesini sağlar.
Ellerinizi çamura batırsanız ve sonrasında yıkasanız yine ilk günkü gibi parıl parıl olacaktır. Videonun sonuna geldik. Lütfen bu aşamada kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.